Evet sevgili kardeşim, 5. sınıf atölyemden, Arı Yayıncılık atölyemden sayfa 15 ve 16 yapacağız bugün. Konumuz güzel kardeşim doğal sayılarda sayı ve basamak değerleri. Güzel bir konu, basit bir konu. Çok rahat anlayacaksın. Senden ricam kardeşim, kitabın varsa bizimle beraber muhakkak kitapta sen de önce bir videoyu durdur. Sen çözümünü bir yapmaya çalış. Yapamıyorsan gel bak videoya. Ama hocam benim kitabım yok, almadım, ne yapayım da diyorsan da güzel kardeşim, bir tane senden defter istiyorum ben. Bu defterin üzerine Kardeş Matematik diye yazıyorsun. Bu defterde her işlediğimiz konuyu güzel güzel yazıyorsun kardeşim benim. Yani kitabını sen oluştur. Sene bitene kadar zaten bir kitap yaparız böyle bu şekilde kardeşim. Hemen konuya başlayalım. Doğal sayılarda sayı ve basamak değerleri diyeceğiz. Şimdi burada hemen şu özet yere bir bakalım kardeşim. Sayı ve basamak değeri ne demek? Ben sana şurada bir konuyu hemen özetleyeyim. Şöyle bir boşluk açalım şuraya. Şimdi sevgili kardeşim, bak buraya dikkat et. Doğal sayılarda sayı ve basamak değerini çok rahat anlayacaksın. Şimdi ben sana bir tane örnek bir sayı yazıyorum. Mesela şöyle bir sayı yazalım şuraya. 58.234 dedim. Şimdi basamak değeri dediğim zaman bu basamağın ismi neydi? Birler basamağı. Bak buraya çok dikkat etmeni istiyorum. Birler basamağı. Şu basamağın ismi neydi? Onlar basamağı. Bak onlar basamağı. Bu basamağımızın ismi ne? Yüzler basamağı. Şu basamak binler basamağı. Buradaki basamak neydi kardeşim? On binler basamağı. Bundan sonra bir sayı gelse ne olacaktı? Yüz binler basamağı. Sonra gelseydi milyonlar basamağı. Sonra gelse 10 milyonlar basamağı diye gidecekti. Şimdi bunun basamak değerini bulurken dikkat et. Şimdi birler basamağında kaç var? 4. Dolayısıyla bunun basamak değeri ne yapar? 4 yapar kardeşim. Onlar basamağında ne var? 3. Basamak değeri ne yapar? 30 yapar. 3 tane 10 30 yapar. Yüzler basamağında ne var? 2. Basamak değeri ne olur o zaman? 200 olur. Binler basamağında 8 var. Basamak değeri 8000 olur. 10 binler basamağında 5 var. Basamak değeri ne olur? 50.000 olur. Mevzu bu kadar. Başka hiçbir şey yok. Basamak değeri bu kadar. Peki sayı değeri ne? Sayı değeri adı üzerinde. Bak güzel kardeşim, bu sayının değeri kaç? 4. Bu sayının değeri kaç? 3. Bu sayının değeri kaç? 2. Bu sayının değeri kaç? 8. Bu sayının değeri kaç? 5. Yani sayı değeri deyince aynı şeyleri yazacağız. Farklı bir şey yok. Bak yukarı taraf sayı değerini gösteriyor bize. Aşağısı neyi gösteriyor? Basamak değerini. Olay bundan ibaret. Başka hiçbir şey yok burada güzel kardeşim. Kolay bir konu, zor bir konu değil. Şimdi zaten örneklere baktığımızda teker teker daha iyi anlayacaksın. Hemen birinci örneği şöyle açalım. Birinci örneği gördüğün gibi burada şimdi aşağıda verilen doğal sayılarda istenilen basamakların sayı değerlerini bulunuz demiş. Mevzu çok basit. Güzel kardeşim, kalemi elimize aldık. Şimdi burada bu sayının, bak A şıkkında bu 6'nın sayı değeri kaç?
6. Bak sayı değerini istiyor. Bunun sayı değeri 1, bunun sayı değeri ne? 4. Hocam bu kadar kolay mı? Evet. Sayı değeri çok kolay. B'ye geldik. Bak bunun sayı değeri 3, buranın 6, buranın 5. C'ye geldiğinde buranın 0, 1 ve 4. Buraya geldik bak sayı değeri 6, 1 ve 8. Buraya geldiğimizde 5, 0, 2 ve 6. Buna baktığımızda 4, 8, 1. Mevzu bundan ibaret. Her sana basamak değerini sorsaydı o zaman iş değişirdi. Mesela A şıkkının basamak değerini bulalım. 4, 7, 8, 3, 126 dedi. Mesela şu sayının basamak değerini bulalım. Ve şu sayının basamak değerini bulalım. İkisinin. Şimdi dinle. Dinle kardeşim burası. Burayı çok önemli. Burası ne? 2 ne? Birler basamağı bak, onlar basamağı. Bu onlar basamağı. Dolayısıyla bunun basamak değeri ne olur? 2 ile 10'u çarptığın zaman 20 olur. Geldik buraya bak. Yüzler basamağı, binler, on binler, yüz binler, milyonlar basamağı burası bak. Milyonlar basamağı. Basamak değeri ne olur? 4 ile 1 milyonu çarptın. 4 milyon olur kardeşim. Bu mevzu biraz önemli. Buraya dikkat et. Basamak değeri deyince ayrı bir şey yapacağız. Şimdi hemen ikinci sorumuzdan biz devam edelim. İkinci soruyu açtığımızda aşağıda verilen doğal sayılarda istenilen basamakların bu sefer basamak değerini istiyor. Dikkat et. Şimdi ilk soruya, ilk seçeneğe baktık, A seçeneğine. 8 hangi basamak? Önce onu bul. Birler, onlar, yüzler, bak binler basamağı. Binler. Binler basamağında kaç var? 8. Dolayısıyla bunun basamak değeri ne olur? 8000 olur kardeşim. Bak şöyle yuvarlak dikdörtgen için alalım. B'ye baktık. Basamak değerini yukarı yazayım. Karışmasın. Şuraya şimdi dikkat et güzel kardeşim. Bak birler, onlar, yüzler, binler, on binler, yüz binler, milyon, 10 milyonlar basamağı burası. Bak 10 milyonlar basamağı. Dolayısıyla bunun basamak değeri ne olur? 8 ile 10 milyonu çarptın. 80 milyon olur kardeşim. Aşağıya geldiğimizde C'ye baktık. Bak birler basamağı, onlar basamağı. Basamak değeri ne olur? 60. Yüzler, binler, on binler, yüz binler, milyon, 10 milyon. Dolayısıyla bunun basamak değeri ne olur? 70 milyon olur. Mevzu bu kadar. Ç'ye geldik yan tarafa. Birler basamağı bak burası birler basamağı. Dolayısıyla basamak değeri nedir? 9'dur. Şimdi bak buraya iyi bak. 7 ne? Milyonlar basamağı. Basamak değeri ne olur o zaman? 7 milyon olur. D ve E'yi de sana bırakalım güzel kardeşim. Zaten aynı şeyleri yapacaksın. Farklı bir şey yok. Tek tek bunu da bul. Biz hemen devam edelim. Üçüncü sorumuzu açtık. Üçüncü soruda diyor ki aşağıda verilen doğal sayıların sayı değerleri toplamını bulunuz. Şimdi mevzu aynı. Bunun sayı değeri kaç? En soldan başlayalım. 4 artı. Yandakinin sayı değeri 8 artı. Yandakinin 3 artı. Buranın sayı değeri 8 artı. Buranın sayı değeri ne? 1 Artı 2 artı ve 5. Soru gayet kolay. Hepsini topladığında ne yapar? 15, 23, 24, 26 ve 31 yaptı. B'ye geldiğimizde sayı değerlerini topla diyor. 9, 1, 6, 8, 1, 4, 8. Konular gayet kolay kardeşim, görüyorsun. 5. sınıftan öyle korkacak bir şey yok. Topladığımız zaman burayı ne yaptı? 10, 16, 24, 25, 29 ve 37 yaptı. C'ye baktığında tek tek topluyorsun yine 6, 8, 0, 7, 0, 2, 1 ve 8. Burayı topladığımızda ne yapıyor güzel kardeşim burası? 14, 21, 23, 24, 32 yapıyor. Mevzu bundan ibarettir. Başka bir şey yok. Ç'yi de sana bırakıyoruz. Sen yaparsın güzel kardeşim. Biz hemen yolumuza devam edelim. Burada yine D, E, F, G var. Zaten mevzu aynı. Tek tek toplayacaksın. Başka bir şey yok. Mesela yine D'yi ben yapayım. Diğerlerini sana bırakayım. 9, 2, 1, 9, 8, 1, 0, 3, 2. Basamak değeri diyor çünkü. Basamak değeri hep, pardon, sayı değeri hep aynısıdır. Farklı bir şey yok. Toplamı ne yapar? 11, 12, 21, 29, 30, 35 yapar kardeşim. Mevzu bu kadar. Anlaşıldı mı? Peki biz hemen devam edelim. Bir sonraki sayfaya geçtik. 16. sayfaya geçtik. Açtık 4. soruyu. Aşağıda verilen doğal sayıların basamak değerleri toplamını bulunuz. Bak dikkat et. Burada acayip bir şey var. Yani acayip görmen gereken müthiş bir şey var. Ne o? Mesela ben A şıkkını yapayım, göreceksin. 6 milyon 812 bin 101 sayıyı yazdık. Şimdi buraya tek tek bak kardeşim. Bu basamak ne basamağı? Birler basamağı. Bir tane olduğu için basamak değeri nedir? 1. Bu ne basamağı? Yüzler basamağı. Bir tane olduğu için basamak değeri nedir? 100. Burası binler basamağı. İki tane olduğu için basamak değeri nedir? 2000. Şimdi burası dikkat et 10 binler basamağı. Bir tane olduğu için basamak değeri nedir? 10.000. Yan taraf 100 binler basamağı. 8 tane olduğu için nedir? 800 bin. Bir yanında ne var kardeşim? Milyonlar basamağı. 6 tane olduğu için burası da nedir? 6 milyon. Şimdi bunların hepsini topladığın zaman ne çıkacak? Bak iyi bak. Olaya bak olaya. Gel kardeşim gel. Olaya gel. Burada ne var? 800 bin var. Yan tarafta ne varmış? 10 bin. Ondan sonra ne var? 2000. Dikkat et dikkat. Enteresan bir şey olacak. Sonra ne var? 100. Bir de ne var? 1. Bunların hepsini topladığın zaman hocam ne yaptınız siz ya? Hepsini topladığımız zaman karşımıza bizim aynı sayı çıktı. Tabii ki kardeşim aynı sayı çıkacak. Bu kadar. Başka bir şey yok. Demek ki hocam bunların da basamak değerleri aynısı mı? Aynen öyle. Mesela B'nin basamak değeri Basamak değerlerinin toplamı 7 milyon 72 bin 72'dir. Başka bir şey değildir. Yani aynı sayı. İstersen hepsini tek tek yazalım. Dolayısıyla C'nin basamak değerinin toplamı yine aynı sayıdır. 84 milyon 211 bin 844'tür. Ç de yine aynısıdır. Bunlar hep aynıdır kardeşim. Tamam mıdır olay? Peki kolay bir soru. Devam ediyoruz. 5. soruyu açtığımızda burada bana diyor ki aşağıda verilen doğal sayılarda sayı değeri en büyük rakamları yuvarlak içine alınız. Şimdi burada A şıkkında sayı değeri en büyük sayı hangisi? Tabii ki 9. B'de kaç? Tabii ki 8. C'de 8. B'de ne? 9. Ç'de ne kardeşim? 7. D'de ne? 9. Hocam bu 5. sınıf çok kolaymış. Aynen öyle kardeşim. Başka bir şey yok burada da. Hemen bunu da devam ediyoruz. Bir zorluğumuz yok. Bir sonraki soruyu açtığımızda aşağıda verilen doğal sayılarda basamak değeri en büyük rakamları yuvarlak için alınız. Buraya dikkat et. Şimdi mesela burada bazı arkadaşlar basamak değeri diyor. Ne demek hocam? Mesela B'ye bak. Gidip de şurada 9'u gördün. 9'u yuvarlak için alma. Neden? Basamak değeri diyor. 9'un basamak değeri yüzler basamağı. Bak dikkat et. Dolayısıyla büyük değil. Bundan daha büyük var. Kim? 6. Basamak değeri milyonlar. Dolayısıyla en büyük bu. Burada en büyük ne? 8. Burada en büyük 4. Çünkü 10 milyonlar basamağı. Ç'de en büyük 1. 10 milyonlar basamağı. D'de en büyük 6. 100 milyonlar basamağı. Gidip de şu 9'u işaretleme. E'de en büyük kim kardeşim? 7. 100 milyonlar basamağı olduğu için. Bu soruyu da bu şekilde hallettik. Hemen bir sonraki sorumuzu açtığımızda 7. soruda bana diyor ki aşağıda verilen doğal sayılarda binler bölüğündeki sayının basamak değerleri toplamını bulunuz. Şimdi binler bölüğü neresi? Mesela A şıkkında binler bölüğü şurası değil mi? Evet. Basamak değerleri toplamını istiyor. Buraya dikkat et. Şimdi 7'nin basamak değeri 100 bin. Ne yapar? 700 bin yapar basamak değeri. Artı. Burası birliğinki ne? 10 bin. Basamak değeri ne yapar? 10 bin. Artı. 2'ninki 1000 basamak değeri ne yapar? 2000. Dolayısıyla toplamı ne olur? 712 bin olur kardeşim. Anlaşıldı mı olay? Geldim buraya baktığında bak sıfırların basamak değerleri yok olmadığı için sildim. 4'ün basamak değeri 1000. Toplamı ne yapar? 4000. Geldik C'ye. Sayıya baktık. Binler bölüğü burası. Bak burası binler bölüğü. Şurası birler bölüğü. En soldaki de milyonlar bölüğüydü. 7'nin basamak değeri 100 bin olduğu için 7 tane olduğu için ne olur? 700 bin olur. Diğerleri 0. O yüzden yazmıyoruz. Basamak değerleri toplamı 700 bin yapar. Ç'ye baktığımızda 1'in basamak değeri 100 bin. Evet. Artı 2'nin basamak değeri 10 bin. 2 tane olduğu için ne oldu? 20 bin.
Artı 3'ün basamak değeri 1000. 3 tane olduğu için 3000. Toplamı ne yapar? 123.000 yapar kardeşim. D'yi de sana bırakalım. Haydi biz yolumuza devam edelim. 8. soruyu açtığımızda aşağıda verilen doğal sayılarda milyonlar bölüğündeki sayının basamak değerleri toplamını bulunuz demiş. Aynı olayı yapacaksın. Milyonlar bölüğü en sol taraf. 4'ün basamak değeri nedir? Milyonlar basamağı. Dolayısıyla basamak değeri ne olur? 4 milyon olur. Dikkat et. Şimdi alt tarafa geldiğinde güzel kardeşim. Milyonlar bölüğü burası. 1'in basamak değeri ne? 10 milyon. Bir tane olduğu için basamak değeri ne olur? 10 milyon olur. Yan taraftaki 2'nin milyonlar basamağında 2 tane olduğu için 2 milyon olur. Toplamı ne yapar kardeşim bunun? Tabii ki de 12 milyon yapar. Başka bir şey yok burada. Mesela C'ye geldik. İyi bak C'ye. Milyonlar bölüğü burası. 600 milyonlar basamağı. 6 tane olduğu için 600 milyon diyoruz buraya. Artı 8 10 milyonlar basamağı. 8 tane olduğu için 80 milyon diyoruz buraya. Artı 4 milyonlar basamağı. 4 tane olduğu için 4 milyon. Hepsinin toplamı ne yapar? 684 milyon yapar kardeşim. Mevzu bu kadar. C'ye bakalım. Aynı şeyi yapacağız. Bunları sana ödev bırakalım. Zaten kolay kardeşim. Bir şey yok. Biz yolumuza devam edelim. 9. soruyu açtığımızda aşağıda verilen doğal sayılarda birler bölüğündeki sayının basamak değerleri toplamı. Dikkat et. Bu sefer birler bölüğü yani burası. 1'in basamak değeri 100 artı. 2'nin basamak değeri bak onlar basamağında 2 tane olduğu için 20 artı. 3'te de bir tane olduğu için 3. Toplamı ne yapar? 123. Alt tarafa geldiğinde bak 2'nin basamak değeri yüzler basamağında ne olur? 200 artı. 8 onlar basamağı 80 artı 4. Dolayısıyla ne olur? 284. Burası ne olur kardeşim? 500. Alt taraf ne olur? Bak 8 yüzler basamağında 800 artı. 7 onlar basamağında 70 artı 2 872. Bunlar da sana yine ne olsun? Ödev olsun. Kolay zaten güzel kardeşim. Biz hemen devam edelim. 10. soruyu açtık. Burada gördüğün gibi 8 basamaklı doğal sayının sayı değerleri toplamı 32'ymiş. Şimdi buraya dikkat et. Burada 3 tane sayı var. Bunlar birbirine eşit. Yuvarlak içine almış. Ve buradaki hepsinin toplamı 32. O zaman bu yuvarlağı bulmak için ne yaparım? Şunları toplarım ben bir kere. 5'i, 7'yi, 8'i, 1'i ve 2'yi toplarım. Ne olur? Topladığım zaman 12, 20, 23. 32'den çıkarırım 23'ü. Ne oldu? 9. Demek ki şu 3 yuvarlağın toplamı neymiş? 9. Bir tanesini bulmak için de 9'u 3'e bölerim. Cevap ne olur? 3. Demek ki yuvarlak kaçmış kardeşim? Yuvarlağımız 3'müş. Buna dikkat et. Bu mevzuda anlaşılmıştır inşallah. Hemen bir sonraki soruyu açalım ve son sorumuz. Burada bir doğal sayı var. Bu doğal sayının Binler bölüğündeki sayının basamak değerleri toplamı ile. Şimdi binler bölüğü neresi? Binler bölüğü burası. Bunun alıştığımız için hızlı yapıyorum. Basamak değeri toplamı nedir bunun? 123 bindir. Milyonlar bölüğündeki sayının, bak milyonlar bölüğündeki sayının toplamını bulunuz. Şimdi milyonlar bölüğündeki sayı kaç? 68. Bu ikisini topladığın zaman ne olur? Dikkat et. 123.068 olur. Mevzu bundan ibaret güzel kardeşim. Başka bir şey yok. Kolay bir soruydu zaten. Kolay bir sayfaydı bunlar. İnşallah konuyu anlamışsındır. Sevgili kardeşim, seni tebrik ederiz. Allahu Teala'ya emanet ol. Görüşürüz inşallah.